Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wismann 6500 Full HD tkgs olan ürünümüzü inceleyeceğiz. Düz FTA cihazlar arasında yer almakta bu model. tkgs özelliğine sahiptir. tkgs özelliği de bildiğimiz gibi TürkSat uydusu üzerinden otomatik kanal güncellemesi yapıyordur. Yani herhangi bir frekans değişikliğinde ya da yeni bir kanal TürkSat uydusuna eklendiğinde siz ekstra frekans aramak ya da tarama yapmak gibi sistemlerle uğraşmıyorsunuz. Cihaz bunu tamamen kendisi yapıyor. Önce cihazımıza dış kısmına bakacak olursak da hemen ön panelimizde bulunan zaten tuş fonksiyonlarımızı görebilirsiniz. Hemen orta kısmında panelimiz. Panelde kanal sayılarını bize gösteriyor. Hemen ön kapağımızı da açtığımızda burada da bir adet USB girişi olduğunu görebiliriz. Kart girişi varmış gibi o gözüküyor ama kart girişi yoktur. O sizi yanıltmasın. USB girişinden kayıt yapma özelliğinden faydalanabilirsiniz veya Time Shift uygulamasıyla canlı yayını durdurma, ileri ya da geri sardırma gibi imkanını sağlıyor. Aynı zamanda Media Player özelliğine de sahiptir. Flash belleğinizde ya da taşınabilir hard diskinizde bulunan video, resim ya da MP3 gibi müziklerinizi de oynatmanızı sağlıyor. Video olarak zaten birçok formatı da sorunsuz bir şekilde cihazımız destekliyor. Arka çıkışlarını tanıtacak olursak da anten bağlantısı yapımımızı sağlayacak olan LNB girişimiz. Hemen yanında bir coax çıkışımız mevcut. Ses sistemleri için hemen yanında zaten LCD televizyonlar için görüntü almamızı sağlayacak olan HDMI çıkışımız. Eğer tüplü televizyonunuz varsa onlarla da görüntü almanızı sağlayacak olan SCART çıkışımız da mevcuttur. Cihazın biraz kasa olarak ufak olması ve cihaza bir artı özellik katan da dışarıdan harici olarak hemen şurada görebileceğiniz adaptör girişi bulunmakta. 12 voltluk bir adaptörle çalışıyor cihazımız. BIS özelliği gibi bu sistemleri de desteklemekte. Zaten Media Player fonksiyonlarından zaten tarafınıza bahsettik. Kanal geçiş hızı, görüntü kalitesi konusunda da oldukça başarılı bir üründür. Ve ürünümüz Wismann markası size tanıdık gelmeyebilir belki ama Botek firmasının garantisi altındadır. Servisini, üretiminin tamamını Botek karşılamakta bu üründe. Ürünümüzün kutu içeriğinde kısaca bir göz atacak olursak hemen ürünümüzden çıkan şu şekilde kumandamızı gösterebilirim size. Kumanda çok ince bir yapıya sahip ama oldukça rahat kullanabileceğiniz çok fonksiyonlu bir kumandadır. Hem Media Player uygulaması için kullanabileceğiniz medya fonksiyonları, kayıt tuş özellikleri ve numaratik tuşları da bulunmakta.
Hemen kumandayı da gösterdiğimiz gibi hemen ardından şu şekilde 12 voltluk bir harici adaptörümüz de kutu içeriğinden çıkmakta. Kumanda pillerimiz ve cihazımızın burada kullanım kılavuzunu görebiliyorsunuz. Hemen arka yüzüne bakacak olursak da burada zaten Botek garantisi altında olduğunu garanti belgesinde görebilirsiniz. Hemen içinden çıkan bir ilave kitapçık daha var. Onu da göstereyim. Bu da ürünümüzün yetkili servislerinin tamamını belirten bir kitapçığımız daha mevcut. Cihazınla ilgili birlikte herhangi bir sorun yaşadığınızda size en yakın servisi kitapçıktan bulup onlarla iletişime geçerek de sorununuzu en kısa sürede giderebiliyorsunuz. Wismann modeli fiyat olarak çok uygun bir model olduğu için şu anda en çok tercih edilen ürünler arasında ve kullanım olarak da çok kolay bir menüye sahip. Çok rahat olarak kullanabileceğiniz bir menü yapısı vardır. Kanal geçişleri oldukça da hızlıdır. Wismann modelimizi incelememiz bu kadardır. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.